Merhaba değerli öğrencilerim. Ben Özel Bilecik Edebali Şehir Koleji 4. sınıf öğretmeni Selma Batuk. Bugün sizlerle Fen Bilimleri dersimizde geri dönüşüm konusunu işleyeceğiz. Evet değerli öğrencilerim, geri dönüşüm nedir? Kullanım dışı kalan, geri dönüştürülebilen kağıt, cam, plastik, metal, metal kutular, pil gibi bu maddelerin çeşitli yöntemlerle ham madde olarak tekrar üretim sürecine kazandırılmasıdır. Geri dönüşüm ile doğada kaynaklar korunur, çevre kirliliği önlenir, atık madde miktarı azalır, gelecek nesiller kaynak sıkıntısı çekmez, ekonominin güçlenmesine destek sağlanır. Kalabalıklaşan dünyamız ile her gün daha fazla tüketilen su, orman, madenler, petrol gibi doğal kaynaklarımızı geri dönüşüm ile daha uzun süreli kullanabiliriz. Tekrar değerlendirilebilen atıkları geri dönüştürerek doğal kaynaklarımızı tüketmeden yeni ürünler elde edebiliriz. Örneğin bir ton kağıdın geri dönüştürülmesiyle 17 ağacın kesilmesi önlenebilir. Böylece ormanlarımız yok olmaktan kurtulur. Ormanların canlılar için oksijen kaynağı olduğunu, dünyanın ciğerleri gibi temiz hava için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ormanların erozyonu önlemesi, pek çok canlıların yaşam alanı olması gibi sayılmayacak kadar faydaları vardır. Plastik ambalaj atıklarının geri dönüştürülmesiyle petrolden tasarruf sağlanmaktadır. Şimdi bunları anlattıktan sonra çocuklar, geri dönüşebilen maddeler nelerdir? Bunları daha önceki dersimizde zaten biliyorsunuz. Hadi hep beraber bir tekrar edelim, hatırlayalım. Kağıt, metal, plastik ve cam, bunlar geri dönüşebilen maddelerdir. Kağıt deyince ne anlıyoruz? İşte ofis kağıtları, gazeteler, dergiler, mektuplar, kese kağıtları, kartonlar. Metal, içecek kutuları, alüminyum folyo, kablolar, konserve kutuları, mutfakta kullandığımız bütün araç ve gereçler. Plastik deyince pet şişeler, çeşitli plastik kutular. Cam, cam şişe, cam bardak, cam tabak, yani mutfağımızda ya da işte evimizin penceresindeki camlar, yani camdan yapılmış her şey cam olarak nitelendirilir. Şimdi bunlar geri dönüşüm olan maddelerdi. Geri dönüşüm olan maddelerin ülke ekonomisini az önce anlattığım gibi tekrardan faydalarını öğrendik. Bir de değerli öğrenciler, geri dönüşümü olmayan maddeler vardır. Sebze ve meyvelerin yenilmeyen kısmı çöptür.
Çürüyebilen her şey organik atıktır ve çöp olarak değerlendirilir. Şimdi organik atık derken ne anladık? Organik demek doğal yollarla üretilen demektir. Bunlar herhangi bir kimyasal madde ile birleşmiyor. Organik atıklar tarımda gübre olarak kullanılır. Burada görsellerde size göstermek için bir şeyler yaptım, buraya yapıştırdım. Mesela şunlar kağıdı ifade ediyor. Bunlar cam geri dönüşümden ifade ediyor. Bu da geri dönüşümün logosu. Bunlar plastik geri dönüşümü olan maddelerden. Şunlar da metal. İşte konserve kutusu, kola içeceklerin kutusu falan. Evet değerli öğrencilerim, bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. İyi günler.